Yamaç, iyi misin sen?
Oh. Seni gördüm daha iyi oldum.
Gelirken kantinde gördüm. Adı Sultan.
Tanıştırsana beni.
Tanıştırırım ama biraz sert bir kadın. Haberin olsun.
Hı. Olsun. Ben kendimi sevdiririm.
Beyefendi.
Koçum benim. Koçum benim. Evet. Bana bak. Sen bugün çok büyük bir iş başardın biliyor musun? Benim için neler yapabileceğini gösterdin. Bunu asla unutmayacağım. Asla unutmayacağım. Hayatımın sonuna kadar asla unutmayacağım. İyisin değil mi? Ha? Yaralı falan değilsin değil mi?
İyiyim beyefendi, iyiyim. Sağ olun.
Bak buraya, bak buraya. Gel, gel, gel. Banyoyu hazırlayın. Nazım Bey üstünü değiştirecek. Benimkilerden bir şeyler ayarlayın. Eğer uymazsa mağaza açtırın.
Emredersiniz efendim.
Tamam. Yani bir süre daha burada kalacağız öyle görünüyor. Onlara göstereceğiz. Hani o böyle şey var ya, o yamaç soytarısı. Hani böyle böyle şeyler yapıyor ya.
Beyefendi.
Onlara göstereceğiz.
Baykal Bey.
O yamaca dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğiz.
Baba! Vartolu senin kas gücündü, tetiğindi. O gitti. Selim'e oyunu değiştireceğim dedin. Ama aynı oyunu oynamaya çalışıyorsun. Hem de kimseyi kullanmadan doğrudan sen. Bu iş başkalarının işi. Eğer başkasına bırakamıyorsan yapma. Sen bunu yapamazsın.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun ha? Ha? Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Hiçbiriniz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. Ben yaparım. Ben Baykal'ım. Anlıyor musun beni? Ben yaparım.
Özür dilerim beyefendi. Benim hatam.
Bulduk abi. Aslansınız aslan.
Baban iyi mi?
İyi. Daha iyi olacak. Medet'in iyi mi?
Sen nereden?
Eve taşırken gördüm seni. Soruma cevap versen. Nasıl Medet'in? İyi mi?
O benim medetim değil. Ağanın medeti. Medetiydi. Yemiyor, içmiyor. Konuşmuyor. Duvar.
Sürüm sürüm sürünsün inşallah.
Durum bildiğin gibi değil. Bir herif var, şeytanın insan elbisesi giyeni. Hepsi onun yüzünden oluyor.
Bana Medet'i savunma. Niye geldin sen? Geçmiş olsun demeye mi? Dedin hadi git. Git.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim ya.
Doğru düzgün hiçbir şey görünmüyor abi.
Metin. Dalsak mı?
Dalalım. Ama çok can kaybı olur. Onlardan da bizden de.
Onları siktir et. Bizden olur olmasın.
Beyefendi, izleniyoruz.
Ver şunu.
Gördü bizi.
Abim! Yamaç'cığım.
Canım benim, nasılsın?
İyiyim canım abim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Gelsene bir kahve içelim. Ha, galiba gelemiyorsun.
E şimdi tıkılmayayım oraya. Açık hava iyi. Böyle iyi.
Şimdi sen beni öğrendin ya, aferin sana. Aferin, aferin. Ama fark etmez. Artık kartlarımızı açık oynayacağız. Ben senin etrafına ağlarımı ördüm. Farkında değilsin ama yakında öğreneceksin canım. Öğreneceksin, öğreneceksin.
He canım he. Evet. Çok afilli laflar bunlar gerçekten. Ama şunu atlıyorsun. Sen şimdi o evde sıkıla sıkıla oturacaksın. Niye biliyor musun? Oyuncakların dışarıda kaldı çünkü. Sen içeridesin, ben dışarıdayım. Oyuncaklarınla ben oynayacağım sen yokken. O telefonun açık kalsın. Bugün çok çalacak çünkü. Felaketin oluyorum amma kodumun çocuğu, haberin yok. Herkese haber ver Metin.
Herkese.
Herkese. Herkese.
Her tarafa adam yerleştirin, güvenliği de arttırın.
Herkes burada beyefendi.
Adam kiralayın o zaman, tamam mı? Ver şu telefonu.
Beyefendi, Güzide Hanım diye birisi geldi.
He. Tamam, alın içeri. Hadi Nazım'ı odasına çıkarın, oradan da ayrılmasın.
Emredersiniz efendim.